Herkese selam arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan sizlere nasıl adım adım stoksuz bir şekilde ebay'de dropshipping yaparsınız bunu göstereceğim. Bu video içerisinde ilk önce hesaplarınızı nasıl oluşturursunuz ondan sonra doğru satan ürünleri nasıl bulursunuz. Sattıktan sonra müşteri ürünlerinizi nasıl gönderirsiniz ve gönderdikten sonra daha başarılı bir şekilde nasıl ticaretinizi büyütürsünüz bunlarla ilgili konuları anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Adım bir, ben her zaman ama her zaman arkadaşlar İngiltere üzerinden bu işlemleri yapmanızı söylüyorum. Çünkü bunu çok detaylı bir şekilde anlattım sebebini. Amerika'da satış yapan arkadaşlar genellikle satışlarını doğru bir şekilde ilerletemediğinden dolayı ve piyasada çok büyük satıcılar olduğu için bu başarısız oluyor. Eğer Amerika'da yaşamıyorsanız özellikle ve özellikle İngiltere üzerinden ilerlemenizi size tavsiye ederim. İki yapmanız gereken ebay.co.uk internet sayfasına geleceksiniz. Geldikten sonra bundan sonra yapmanız gereken tek şey Sadece kendi hesabınıza kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Buraya geliyorsunuz ebay.com'a isim, soy isim, e-mail ve bu kadar basit. Bundan sonra süreçte arkadaşlar hesabınızı oluşturuyorsunuz. Hesabınızı onaylaş, oluşturduktan ve onayladıktan sonra gelen e-mailinizi artık ebay'de bir hesabınız var. Bu kadar basit. Amazon gibi tonlarca arka tarafta prosedürle uğraşmaktan, Shopify gibi sistemleri site kurmakla uğraşmaktan, gibi internet şederine bakın saniyeler içerisinde kurduk bu çok basit. Şimdi ikinci adım satan ürün bulacağız. Peki satan ürünü nasıl bulacağız arkadaşlar ve ne satacağız? Şimdi buradaki sistemde size göstereceğim olacak şekilde tek yapmanız gereken ikinci adımda benim size vermiş olduğum yazılıma gelmek. Burada görmüş olduğunuz gibi ben her geçen gün satışlarımı arttırıyorum. 90 puanda, 100 puanda, 250 puanda sadece varmış gibi ürünleri listeyerek satıyorum. En basitinden şu ürüne geldiğimizde kopyalıyorum, internete yapıştırıyorum. Bu ürünü arkadaşlar internette çok daha uygun fiyatlara bulabilirsiniz. Buradaki senaryoda ben bir tane rastgele kendi toptancımı açmıyorum. Burada bu ürünün 139 puanda satıldığını görüyorsunuz. Aynı ürünü ben burada görmüş olduğunuz gibi 253 puanda satmışım. Daha bunun gibi ben daha 130 puanda almadım. Bu arada 100 puanda aldım. Fakat sizlere göstermeye çalıştığım şey burada arkadaşlar, kermancılar inanılmaz derecede yüksek ve inanılmaz derecede başarılı bir ticaret, tabii ki doğru bir şekilde yaptığınız takdirde. Peki nasıl yapacaksınız? Size vermiş olduğum eklentiye geliyorsunuz. İlk yapmanız gereken ücretsiz olarak kayıt olmanız. Aşağıda verdiğim linklerden kayıt olabilirsiniz. Size ilk 10 tane ürününüzü ücretsiz verecektir. Ondan sonra katalog bölümüne geliyorsunuz. Katalog bölümüne geldikten sonra sağ tarafta filtre var. Sağ taraftaki filtreye örnek veriyorum. Yeni başlayanlar için değil ama yeni başlıyorsanız günlük satış başına 10 pound kazansanız aşağı yukarı Türkiye'de 250-300 Türk lirası yani bir satıştan para kazanabilirsiniz. Tek yapacağınız search product bölümüne tıklamanız. Ve tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya görünce çıkan bakın her üründe eBay fee de çıktıktan sonra size kalan profit kermajları gözüküyor ki buradaki senaryoda arkadaşlar bir üründen günlük sadece 10 puan para kazansanız ki görmüş olduğunuz senaryoda dedim ben yüzlerce puan kazandım. Buraya 10 puan yazdığınızda şuraya tekrardan düzgün bir şekilde yazalım. Sadece 260 Türk Lirası parası size ulaşıyor. Peki nasıl yapacaksınız? Hadi gelin ona başlayalım. Bundan sonraki süreçte diyelim ki buradaki senaryoda bu ürünü seçtik. Ve product list dediğimiz zaman arkadaşlar publish dediğimizde ebay dükkanımıza bu ürünü otomatik olarak atıyor. Bu kadar basit. Ve arka tarafta ürünün fiyatı değişirse, ürünün stoğu biterse her şeyi sistem otomatik olarak yapıyor. Sizde de stok bitti olarak gözüküyor ki böylelikle ürün satılsa bile arka tarafta stok bittiği için müşteri alamıyor. Aksi takdirde koyduğunuzda ürün stoğu bitiyor ve sizde aktif olarak gözüküyor ve siz almak istediğinizde dönüyorsunuz toptancınıza bir ürün yok ne oluyor arka tarafta şu arkadaşın dükkanları bu yüzden kapanıyor ve ondan sonra bu işte para yok diyorlar. Ne yazık ki doğru bir şekilde sistemlerini kuramadıkları için arkadaşlar ve oradan buradan YouTube videolarıyla herkesin dediğini yaparak yapmaya çalıştıkları için arkadaşlar ne yazık ki sistemleri hızlı bir şekilde ilerlemiyor ve genellikle hesapları kapanmayla sonuçlanıyor. Ve bundan sonraki süreçte işinizi büyüttüğünüzde artık bir tane değil hepsini aynı anda yüklemeye çalışacaksınız ve bir seferde bakın burada yüzlerce ürün var ki ben bunu binlere kadar da çıkartabilirim. Tek yapmanız gereken publish deyip saniyeler içerisinde 20 tane ürünü her şekilde doğru olarak atmak. Bundan sonra ürünleriniz nasıl gözükecek? Buraya geldiğinizde product bölümüne tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada aktif olan ürünlerinizi detaylı bir şekilde göreceksiniz. Genellikle sizin aşamanızda yüklendiği için hala ürün pendik product'te gözükecektir. Fakat ondan sonra kısa bir sürede aktif prodik olarak ebay'de ürünleriniz listelenecektir. Bundan sonra yapmanız gereken bir şey yok. Gelin buradaki senaryoda benim yapmış olduğum şeye bakalım. Benim burada listemiş olduğum bir tane ürün var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurada aktif listenize geleceksiniz. Aktif bölümüne. Aktif bölümüne geldiğinizde diyelim ki buradaki senaryoda şu ürüne ben bakıyorum. Bu ürün arkadaşlar 17.63 ben bunu gelip ebay'de değil Amazon'da listelediğimde Amazon'da baktığımda bu ürünü ne kadar satıyorlarmış gelin hızlı bir şekilde bakalım. Ve sistemde arkadaşlar bu ürün 7-8 pound gibi para geliyor ve ben bu ürünü burada ebay'de ne kadar satıyorum 17 satıyorum. Peki sizler bunu nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar doğru bir şekilde Amazon'da satış geldikten sonra çoğu arkadaş size diyecek ki, Amazon'da ürün çıkılmaz satış olmaz. Ürünlerinizi artık gelip Satıştan sonra takip numaralarınızı değiştirdikten sonra çok rahat bir şekilde ürünlerinizi ulaştırabilirsiniz. Nasıl mı? İkinci adımda Trackerface internet sayfasına geliyorsunuz arkadaşlar. Ürünlerin çıkış kargo yerlerini istediğiniz yerden çıkartabiliyorsunuz artık. Ve arka tarafta sadece bir yerden değil sizinle beraber burada çalışmış olan kargo şirketlerine baktığımızda Amazon, FedEx, UPS, USPS, Hermes, DHL, AliExpress gibi büyük toptancılarla Arka tarafta kargo şirketleriyle pardon, arka tarafta da çalışmış olduğumuz bütün kargo e, retail ya da online dükkanlarla buradan çeviri yaptığımızı görebiliyorsunuz. Yani bir sadece amazon değil, sadece o değil hepsiyle ve ürünlerin çıkış lokasyonunu örnek veriyorum. eBay kayıt olduğunuz lokasyon şirketinizin adresi. Rekor e gelerek şirket adres bilginizi girip ürünü oradan çıktı olarak gösterebiliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar aklınızın bir köşesinde dursun. Böylelikle kimse sizin dropshipping yaptığınızı anlamıyor. Bundan sonraki süreç nasıl gerçekleşiyor? Bundan sonraki süreç artık arkadaşlar ebay'de dışarı çıkıyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Siz sabah kalkıyorsunuz ya da akşam ne zaman müsaitsiniz? günde bir saatinizi ayırarak belki yani 10 dakikanızı tek yapmanız gereken ne selemek istediğiniz ürünlere geliyorsunuz. Buraya hangi ürün ise kategorisi neyse buradan toptancısı neyse diyelim ki varsayalım Amazon değil de buradan ben sadece Screwfix çalışmak istiyorum. Screwfix'i seçiyorum. et search diyorum ve artık sadece bana Netflix'teki ürünler çıkıyor, tek yapmanız gereken search butonuna basmak ve görmüş olduğunuz gibi burada sadece Scribix'e ait olan ürünler çıktı ve ben bunları listelemek istiyorsam tek yapmam gereken buradaki ürünleri seçip buraya tıklamak ve satıldıktan sonra müşteriye ürünü alıp buradan kargo takip numarasını değiştirerek müşteriye göndermek. Böylelikle dükkanlarınız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi insanlar nasıl bu kadar başarılı oluyor? Arka tarafta göstermiş olduğumuz burada baktığınız zaman her gün sizden gelen mesajları ben burada tutuyorum. Sürekli olarak başarılarınızı görmek beni çok mutlu ediyor. Sürekli olarak sizlerden yorumlar geliyor. Ben bayılıyorum bunları okumaya çünkü başarabildiğinizi görmek beni o kadar mutlu ediyor ki arkadaşlar ki 1 milyonun üzerinde insana bunu öğrettik ve onlar da başardı. Yani 1 değil 2 değil 5 değil 10 değil yaklaşık bu kanalda 5 seneden beri bu konuyla ilgili bir içerik çekiyoruz. YouTube kanalımızda binlerden fazla video var. Hem aynı şekilde YouTube'dan da bakıp izleyip yapabilirsiniz ya da eğer zamanınız yok bir an önce bu işi doğru bir şekilde yapmak istiyorsanız da hemen sizler de arka tarafta vermiş olduğumuz özel eğitimlere bakabilirsiniz. Fakat tercih tabii ki sizin arkadaşlar. Ben elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Sadece bir ayda 100.000 öğrenci kayıt oldu arkadaşlar arka tarafta baktığınızda. Ve sürekli her geçen gün artıyor ve artıyor ve her gün Burada sizden gelen güzel yorumları okuyorum. Ben bayılıyorum bunları okumaya. Çünkü bu işin özel taktiğini bulduk ve tek yapmanız gereken size öğretmiş olduğumuz adımları doğru bir şekilde izleyebilmeniz. Yani anlatmaya çalıştığım sistem çok basit. Burada ürün var. Bu ürünleri listeliyorsunuz sanki sizde varmış gibi. Satıldığı zaman da yazılımlarla ya da normal bir şekilde müşteri ürünü gönderiyorsunuz. Takip numarasını değiştiriyorsunuz ve arkasından gelen karın tadını çıkartıyorsunuz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Her zaman da soru ve görüşleriniz için de bana Instagram Okyanus Akın Yılmaz internet sayfasından ulaşabilirsiniz dedikten sonra bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.